Bulacağız, şöyle yapacağız, bulduk, harcayacağız, yiyeceğiz, yaşayacağım şununla bununla, her şeyi söylüyorlar.
Kusurum kabul ediyorum.
Hayır arkadaşlar.
İsyanım çok
Yani Allah Celle dediğinin dışında hareket ettiğinde sana yaşam şansı ne ahirette ne dünyada yok yani. Yaptığın tüm işler boşuna. Siz dışarıdan görürsünüz Allah Celle Celaluhu'ya karşı kötü olan adam sanki hayatını yaşıyor gibi. İç dünyasına bir gir onun, bir konuş bakalım onunla. Adam neler yaşıyor.
Bütün şefkatlilerden şefkatlisin.
Bir konuş onunla.
Cemalinle iltifat et bana.
Benim kardeşlerim.
Re'fetinle
Sadece uzaktan davulun sesi hoş geliyor. Ama içine bir gir bakayım Allah Celle Celaluhu ona her gün nasıl azap yaşatıyor.
Mülk senindir.
Allah ve Resulüne savaş açan diyor.
Eylersin.
Onlara ayrı bir ceza var Allah Celle Celaluhu'dan.
Dilediğini mülküne dahil.
Bunu çok iyi bir şekilde görmeniz lazım.
Bedenim senindir.
Ve göreceksiniz dünyada, ahirette hepsini.
Hücre hücre
Ama bunun öncesinde benim kardeşlerim, kendimize faydalı olalım.
Kalbim
Allah'ım seni seviyorum.
taatte de
Yüz tane estağfurullah hemen geliversin. Estağfurullah, estağfurullah, affet beni Allah'ım. Seni seviyorum. Her şeyin kaynağı sevgi. Beni affet. Zaman hayırların içinde bulundur. Düzgün insan et. İsteyin Allah Celle Celaluhu'dan. Sizi yaratan, sizin hangi dili konuşacağınızı bilen, hangi şekilde, hangi surette, nerede yaratacak, hangi rızkı yiyeceğini, ta senin yiyeceğin leblebiden ekmeğe kadar, domatesten her şeye kadar, nerede yaşayacağın, kiminle evleneceğin hepsine kadar bilen Allah Celle Celaluhu. Senin her şeyini biliyor, hangi dilce konuşacağını biliyor, ne yapacağını biliyor. Ama elinizde her şeyi yapmak ama yapamıyorsunuz işte.
Keremin
Neden yapamıyorsunuz?
baharın ihtişamı
İstemeye de mi güç yetiremiyorsunuz? İsteyin, oraya doğru gideceksiniz.
Lütfun öyle bir damla bin hayat
Duydunuz mu? İsteyin. İsterseniz oraya doğru gideceksiniz. O sizi çekecek. O size izin verecek. Şu oda benim, şey benimse
zuhurun
ben istemeden eve nasıl gireceksiniz?
cemalin.
Ben izin vereceğim eve girmeniz için. Allah Celle Celaluhu'nun karşısına geçip ibadet yapmak. Onun ayetleri ve hadis, Peygamberimizin isteği doğrultusunda, Allah Celle Celaluhu'nun verdiği emirler doğrultusunda yaşamak için Allah Celle Celaluhu size müsaade etmeli. O müsaadeyi etmediği için siz yapamıyorsunuz. Çünkü size kızmış.
Ya Muhsin,
Anladınız mı? Yani çünkü o af, af olmadan önce ne şekilde gelseniz yapamıyorsunuz bunu. Kılamıyorsunuz. Bir namaz kılmak size yani bir kamyon çimento taşımak kadar zor yani. Çünkü günahkarız.